Sky Panorama'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Aydın Cingöz'le beraber haftanın gündemini tekrardan sizlerle beraber değerlendireceğiz.
Selamlar Emre, herkese selamlar.
Hoş geldin abi öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasıl bir hafta geçirdin onu sorayım.
İyi ya. İyi.
Daha da iyi olalım diyelim abi.
İnşallah.
İstersen hızlıca gündemimize geçelim.
Geçelim.
Galatasaray'ın çok zorlu bir karşılaşması var. Bu akşam oynanacak.
Evet, başarılar Galatasaray'a.
Bodo Glimt'le karşılaşacak ve çok da önemli bir mücadele olacak.
Ya bu maçlar, yani şöyle Galatasaray'ın son yıllardaki pratiğine bakınca ben bu maçlardan çok açıkçası çekiniyorum. Yani Galatasaray okyanusu geçiyor ya da denizi geçiyor, derede boğuluyor. Geçen yılda sık şekilde biz bunları gördük. Yani büyük maçlarda büyük oynama pratiğine ve gücüne sahip Galatasaray ama hani görece daha böyle işte Bodo gibi takımlar karşısında Galatasaray abuk sabuk işler yapıyor. Yani geçen senelerde biz bunu gördük. Şimdi Frankfurt yenilgisi çok ağır bir yenilgiydi ve devamında Galatasaray Liverpool karşısındaki oyunuyla ve kazanarak muazzam bir işe imza attı. Ama muhtemelen ben dahil birçok insanın kaygı duyduğu nokta şu. Galatasaray bu maçlarda gerçekten de ne yapacağı belli değil. Bodo maçında Galatasaray ne yapar? Galatasaray normalde kendi evinde oynuyor. Galatasaray Bodo kadro maliyeti açısından bakarsan Galatasaray'ın Liverpool'u yendikten sonra buraları çok rahat geçmesi lazım. Ama son yıllardaki pratiği Galatasaray'ın bize bunu göstermiyor maalesef. Nedir o? Yani Okan Buruk'la birlikte Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde büyük maçlarda iyi işler yaptı. Ama daha hafif maçlarda, küçük maçlarda o işleri yapamadı. Yani geçen sene bize bunu gösterdi. Yani son 3 maç Galatasaray ilk 8'de garanti çıkıyor dediğimiz Galatasaray 3 maçta paramparça oldu. Şimdi buna bir çözüm bulmak lazım. Devamında AZ maçları. AZ maçlarında Galatasaray oradaki maç 5-4 falan bitti.
4-1 bitti, 2-2 de burada.
Buradaki ciddi sıkıntıydı. Dolayısıyla Galatasaray'ın bu maçlardaki sorununu çözmesi lazım. Şimdi biz seninle birlikte bu programı çekmeden önce Okan Buruk'u izledik. Okan Buruk özellikle güzel bir soru soruldu. Tam olarak bu soruldu. Dendi ki yani niye böyle oluyor? Yani bu seviyedeki bu takımlara karşı Galatasaray zorlanıyor. Geçen sene de ondan önceki sene de gördük. Şimdi hocanın cevabı anlaşılır gibi değil. Yani analizle ilgili sıkıntı yaşadıklarını söylüyor. Yani kabaca bu. Diyor ki yani bu takımları çok fazla izleme şansımız olmuyor, takip etme şansımız olmuyor. Ama Liverpool gibi işte Premier Lig, Alman Ligi, İspanya Ligi de oynayan takımları daha rahat herkesin takip edebildiğinden. Yani orayı bir toparlamaya çalıştı ama sonuç itibariyle dedi ki analizle ilgili sorun yaşadığını bence itiraf etti Okan Buruk. Şimdi Liverpool maçının anlamlı hale, daha da anlamlı hale gelebilmesi için Galatasaray'ın Bodo Glimt'te geçmesi lazım. Çünkü Galatasaray'ın avantajları var. Bak ben sana söyleyeyim, ben sürekli yayınların içerisindeyim. Ya ekrandayım ya dışarıdayım. Yani dışarıda derken kamera arkasında birçok şeyi toparlamak gerekiyor. O yüzden ben uzun yıllardır maçlara gidemiyorum. En son Fenerbahçe'nin Karagümrük maçına gittim.
Bak Galatasaray'ın bir avantajı daha var. Galatasaray'ın avantajlarından bir tanesi gerçekten de taraftar. Yani o taraftar o bağırışıyla, o gürültüsüyle ister istemez etkiliyor. Şimdi Galatasaray'ın böyle bir avantajı da var. Fenerbahçe taraftarı yüksek başlıyor, böyle düşe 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 gidiyor. Sebebi ne biliyor musun? Sebebi takımın kendisi. Yani takım güçlü olursa taraftarı, hani diyorlar ya taraftar takımı iter. Evet iter ama taraftarı ittiren de takımdır. Galatasaray'ın böyle bir avantajı da var. Umarım Galatasaray, ki Okan Buruk bu durumda çok sorgulanır. Eğer Bodo karşısında Galatasaray mağlup olursa, yani bir puan da mutlaka değerlidir Şampiyonlar Ligi'nde. Ama Galatasaray'ın çok daha anlamlı hale getirmesi için bunu geçmesi lazım. Bir de yaşadığı sorunu ortadan kaldırması lazım Galatasaray'ın. O da nedir? Bu tarz maçlarda Galatasaray gerçekten de sorun yaşıyor. Hoca bence itiraf etti. Analizle ilgili sıkıntılar yaşadıklarını, onları takip etme konusunda ne kadar çalışsan da yeterlilik konusunda sıkıntılar olduğunu bence basın toplantısında söyledi. Bir an önce bunun çözülmesi gerekiyor. Okan Buruk açısından da çok kritik ve çok önemli. Galatasaray'da şunu da tekrar hatırlatayım ve devam edelim. Biliyorsun ara ara konuşuyoruz. Galatasaray'da hafta sonunda Fenerbahçe'de divan vardı. Galatasaray'da da Mali Genel Kurul vardı.
Evet.
Evet. Mali Genel Kurulu'nda Galatasaray'ın esas olarak Galatasaray'ın neyi yapması gerektiği, Avrupa'da neden başarılı olması gerektiğini Galatasaray'ın Genel Kurulu da zaten anlatıyor. Galatasaray hep söylüyoruz çok büyük bir bütçe ayırdı. Yönetim hedef büyüttü. Dedi ki ben hedefi daha da büyüterek Galatasaray'ı büyütebilirim. Maliyetleri yükseltti. O yüzden Galatasaray'dan beklenti Bodo karşısında Galatasaray'ın kendisine yakışanı yapması ve adamları pataklaması.
Ben de şöyle bir şey dikkatimi çekti abi Okan Buruk'un basın toplantısını seninle birlikte izlediğimizde. Aslında Okan Buruk Liverpool maçı kadar önemli bir maç olduğunu sıkça dile getiriyor.
Önemli tabii abi, şöyle değil ki zaten. O da 3 puan, bu da 3 puan. O da 3 puan, bu da 3 puan. Liverpool'u yenmenin havası farklı. Ulusal ve uluslararası etkisi farklı. Ben de bunun farkındayım. Herkes de farkında. Ama tabii ki onun kadar önemli. Çünkü aynı şeyi veriyor. 3 kazanırsan 3 puan veriyor, bir de para veriyor. Ek bir şey vermiyor. İmaj, itibar Liverpool karşısında biraz daha çok oluyor. Gerçekten de çok oluyor. Şimdi bunu da kabul etmek lazım. Ama ne imajı ne itibarı. Burada mevzu, tabii ki bunları da korumak lazım ama mevzu Liverpool maçında kazandığın zaman ne kazanıyorsan burada kazandığın zaman da aynı şeyi kazanmış olacaksın. O yüzden bu çok önemli ve kritik bir konu.
Bir başka soruda Okan Buruk'a yöneltilen bu bir dönüm noktası olur mu? Kritik bir maç mı sizin için diye soruldu. Okan Buruk da iki türlü de dönüşü olacağını söyledi abi. Peki sence Okan Buruk için ve Galatasaray için bir dönüm noktası olacak maç mı bu?
Şöyle tabii ki bak Şampiyonlar Ligi'nde tabii ki bu dönüm noktası olacak maçlardan bir tanesi. Kazanman demek başka bir şey, kaybetmen demek başka bir şey. Kazandığın zaman daha rahatsın, hedeflerini daha rahat belirleyebilirsin. Kaybettiğin zamansa şimdi ne yapacağız sorularını sormaya başlarsın.
Dönüş olacak yani iki türlü de, yani kazanırsan zaten elin çok rahatlıyor, çok güçleniyorsan, kaybedersen yeni planlar yapmak zorundasın. Okan Buruk açısından az önce söylediğim şey, yani basın toplantısında dinlediğimiz Okan Buruk bu maçlarda neden Galatasaray sorun yaşıyor sorusuna analizle ilgili bir yanıt verdi, bir sıkıntı olduğundan bahsetti. Dolayısıyla burada Okan Buruk eğer Bodo karşısında Galatasaray sorun yaşarsa Okan Buruk sert şekilde eleştirilecektir. Çünkü Galatasaray aynı hataları demek ki yapmaya devam ediyor. Buraları yeteri kadar doğru oynayamıyor ya da doğru okuyamıyor. Bunu yapacak olan, bunu yaptıracak olan da takımın hocası. Dolayısıyla Okan Buruk açısından eleştirinin de olumlu olumsuz eleştirilerin bu maçta, şimdi Liverpool karşısında kaybetsen tamam mı? İyi oynadın, kaybettin ki bu bizim maçları görüyoruz. Galatasaray Bayern Münih'e yenildi. Kimse ağzını açıp da bir şey söylemedi. Liverpool karşısında o güçlü oyunu oynayıp yenilebilirdi Galatasaray. Derdi ki ya en azından burada oynadı. Ama maliyetler burada belirleyici oluyor. Oyunu sadece oynatan para değildir ama sen daha iyi olmak için paralar harcıyorsun. Dolayısıyla Okan Buruk açısından kritik bir maç olduğunu söylemem gerekiyor. Yani güven zedeler ciddi anlamda ki Galatasaray özellikle sürekli başarıyı kovalıyor. Sürekli buna vurgu yapıyor. Dolayısıyla Galatasaray'da hani bu sabır meselesi, zaman meselesi, Galatasaray bence orayı da doğru okuyor. Diyor ki kardeşim biz zaten 3-4 yıllık bir planlama yapıyoruz. Bu planlama çerçevesinde oyuncular geliyor, oyuncular gidiyor. Ona göre bir temel kuruyoruz. O temelin üzerine kurarak gidiyoruz. Dolayısıyla biz artık daha iyisini bekliyoruz. Daha iyisini izlemek, daha iyisini başarmayı bekliyoruz. Bu baskının da doğru bir baskı ve normal bir baskı olduğunu düşünüyorum.
Abi birazcık hafta sonuna dönmek istiyorum.
Dönelim.
Seninle geçen hafta yaptığımız programda Leroy Sané'ye yönelik eleştirilerin oldu.
Evet.
Bu hafta sonunda Leroy Sané aslında Galatasaray adına belki de maçı aldı diyebiliriz. Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
Sané önemli bir oyuncu, değerli bir oyuncu. Başakşehir maçına kadar onu görememiştik. Böyle bir iki kıpırdandığı anları görmüştük. Ama İlkay'la uyumu ve attığı gollerdeki kalitesiyle ben buradayım dedi. Beklenti de bu zaten. Yani Sané'nin o beklentileri karşılaması, muazzam bir kariyere sahip. Galatasaray'da yüklü bir para da alıyor. İyi olduğu sürece bir sorun yok ama kötü olduğu sürece her şey konuşulur. Parası da konuşulur, kendisi de konuşulur ve sorun olur. Niye ben bunu söylüyorum? Sorun derken şu açıdan sorun diyorum. Yani bu kadar yüksek maliyetli bir oyuncu gelip bir şey veremiyorsa ciddi anlamda onun altında maliyette oynayanlar yarın öbür gün laf etmeye başlarlar. Bu doğanın akışıdır. Buna da çok itiraz edemezsin. Ya öyle değil. Ay, öyledir abi. Yani sonuç itibariyle burada Sané'nin iyi olması Galatasaray açısından önemli, kendisi açısından önemli. Kötü olması da aynı şekilde önemli ve tartışılan konu olacaktır. Dolayısıyla Başakşehir maçında ben buradayım dedi. İyi de oynadı. Özellikle ilk golü çok güzeldi. Alışı, dönüşü, vuruşu ve kendisine yönelik eleştirilere de ben buradayım diyerek yanıt verdi. Bundan sonra da aynı şeyi bekliyoruz. Önemli bir oyuncu. Yani izlerken keyif alıyor insan abi.
İzlerken keyif alıyor. Alması, koşması, o pası, oyun aklı, ona ihtiyaç var. Onun için zaten para verildi. O paranın karşılığını vermezse tabii ki sorun olur yani, olmaz mı? Yani sadece adı bir şeyi kurtarmıyor abi. Keşke kurtarsaydı. Mourinho işte. Büyük bir isme sahipti ama en sonunda patladı.
Ligimizde çokça aslında isme sahip olup da çok fazla buraya alışamayıp belki de yapamayan, olmayınca olmuyor diye bir tabir vardır ya, bazen de olmuyor.
Olmuyor bazen. Olmuyor. Olmuyor bazen. Olmadığı zaman da ya olur böyle şeyler falan kimse demiyor yani.
Muhabirimiz Abdurrahman Sezgi çok iyi bir görüntü yakaladı, SkySpor ekibi olarak yakaladık.
Evet.
Sayın Ali Koç'la Sayın Aziz Yıldırım arasında ki görüntü çokça konuşuldu.
Aynen, haftanın olayı.
Aslında benim sormak istediğim soru şu. İki takımın da divan kurulunu izledik. Hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin.
Evet. Evet. Galatasaray'da mali.
Galatasaray'da belki Mali Genel Kurulu'nu izledik. Galatasaray'da belki de araları bozuk olmasına rağmen birbirine saygı gösteren, aslında Galatasaray'ı öne çıkaran orada insanlar olmasına rağmen Fenerbahçe'de niye biz sürekli kaosu veya da niye bu kadar farklı olduğunu sana sormak istiyorum.
Ya bu bir kültür meselesi. Kavganın niteliğine bakmak lazım. Şimdi Ali Koç döneminde yani biz hani Fenerbahçe'de 4 tane başkan gördüm. Yani hatırladığım, kendimi bildiğim bileli. Ali Şen, Aziz Yıldırım, Ali Koç, şimdi Saadettin Saran. Galatasaray'da 4 başkan herhalde 4 yılda falan oluyor yani. Abartarak söylüyorum ama ben Galatasaray'da gördüğüm başkanları söyleyeyim sana. Faruk Süren, Avrupa şampiyonu olduğunda Faruk Süren vardı. Ondan önce Alp Yalman vardı Galatasaray'da. İşte Duygun Yarsuvat, Dursun Özbek, Mustafa Cengiz, Özhan Can Aydın, efendime söyleyeyim, Burak Elmas, Ünal Aysal, bunlar arttırılabilir. Adnan Polat, yani Galatasaray'da başkan değişimi çok daha hızlı oluyor. Şimdi niye Fenerbahçe'de bu oluyor değil mi? Şimdi 7 yıllık Ali Koç döneminde Ali Koç'un temel vurgularından bir tanesi neydi abi? Bu kulüp batmış, biz batık bir kulüp aldık, toparladık. Kim batırmış kulübü? Aziz Yıldırım. 7 yıl boyunca Aziz Yıldırım ne yaptı? Kendi derdini anlatmaya çalıştı. Şimdi yarın öbür gün Ali Koç da kendi derdini anlatmaya çalışacak. Çalışıyor da bence. Yani ben batık bir kulüp bırakmadım diye. Dolayısıyla şimdi Fenerbahçe'den bahsediyorsun ve gelen başkan batık kulüp bıraktı muhabbeti yapıyor. Giden başkan için bir sonraki gelen başkan 3 aşağı 5 yukarı aynı çerçeveye oturtmaya çalışıyor. Şimdi burada dostluk olur mu? Burada dostluk olmaz. Yani Emre burayı batırmış. Sonra ben geliyorum kamuoyu önünde seni suçluyorum. Tamam mı? Diyorum ki buradaki başarısının sebebi odur. Sonra geleceğiz yan yana oturacağız. Sen oturur musun? Oturmazsın. Bir de şu da var. Bir şeye talipsen artık mazeret üretmeye de gerek yok. Benim dünyamda böyle bir meselesi. Dolayısıyla Fenerbahçe'deki bu çatışmanın sebebi başkanların kendileri. Kültür meselesi derken de özellikle buna vurgu yapmak istedim. Yani Galatasaray'da bunu çok fazla biz görmüyoruz. Ünal Aysal'da bunu gördük. Ünal Aysal'da ama Galatasaray'da daha böyle başkanları toparlayıcı, o dengede tutucu çeşitli unsurlar var. Mesela o unsurlardan bir tanesi Galatasaray Lisesi. Oranın kendi içerisinde bir kültürü, anlayışı var ve uzlaşma yolunu daha çabuk Galatasaray kendi içerisinde bulabiliyor. Uzlaşma yolunu bulabildiği için de daha çabuk çözüm üretebiliyor. Fenerbahçe'de biz Ali Koç ve Aziz Yıldırım meselesinden bahsediyorsak abi karşı karşıya gelmiş iki tane güç. İki tane güç 7 yıl 8 yıldır çarpışıyor.
Oysa ki Fenerbahçe'de beklenen iki gücün alıp bu gücü lak diye bir yere vurmasıydı. Zaten Ali Koç'un şikayet ettiği şey de bu ama siz Ali Koç'u olarak sürekli Aziz Yıldırım'ın yaptıkları yüzünden kendinizin başarısız olduğunu, Aziz Yıldırım'ın arkasını toparlamak zorunda kaldığınız için en azından bir 2-3 yıl, 4 yıl boyunca bunu anlatırsanız Aziz Yıldırım da size der ki hop kardeşim tamam, yani ben çok parlak bir kulüp bırakmadım ama batık bir kulüp de bırakmadım. Geçtiğimiz yollar belliydi. İkiye ayırmak lazım. Hep söylüyorum. 2011 öncesi Aziz Yıldırım ve Fenerbahçe, 2011 sonrası yani 3 Temmuz kumpası sonrası Fenerbahçe kolay süreçler değildi. Dolayısıyla bu kavga ezeli şekilde devam edecek. Şimdi Ali Koç yıllarca ne yaptı? 7 yıl boyunca dedi ki ben böyle bir kulüp bıraktım dedi. Şimdi Aziz Yıldırım ne diyor? Saadettin Saran'a da döndü. Dedi ki açıkla bu borcu. Gerçek borcu açıklayayım. Bir süre daha bir borç kavgası olacaktır. Şimdi burası bir güç gösterisi meselesi. Bir tarafta Aziz Yıldırım var. Türkiye'nin en popüler adamlarından bir tanesi. 20 yıl boyunca Fenerbahçe'yi yönetmiş bir adamdan bahsediyoruz. Ve dik bir adamdan bahsediyoruz. Diğer tarafta da Ali Koç var. Ali Koç'tan bahsediyoruz. Yani Türkiye'nin en zengin ailesinin oğlundan bahsediyoruz. Ali Koç'tan, o güçten bahsediyoruz. Burada bu çarpışmalar, bu çatışmalar ister istemez olur. Ali Koç bence çok iyi bir konuşma yaptı. Kürsüde çıktı ve dedi ki ben bu yetkileri bakın kendim için istememiştim. Fenerbahçe için istemiştim. İstediğim için de daha birinci ayımı doldurmadan seçimleri kaybetmiş devrik başkan olarak ben geldim, ben buradayım. Ben Fenerbahçe'nin yanındayım. Bu destek Fenerbahçe'ye verilmeli, bu yetki verilmeli. Konu benimle ilgili değil, Fenerbahçe ile ilgili diye bence çok toparlayıcı bir konuşma yaptı. Şimdi konuşmasına nasıl başladı? Aynı zamanda ben dedi senin yanında olacağım Saadettin Saran. Aziz Yıldırım gibi yapmayacağım dedi. İsim vermedi ama bunu söyledi. Aziz Yıldırım da çıktı. Direkt zaten buna yanıt verdi. Ve dedi ki ben hiçbir zaman bunu yapmadım. Zaten bu kavga devam ediyordu. Şimdi finalde Aziz Yıldırım'ın makas almasının sebebi olarak Ali Koç'un oturma şekli. Şimdi Ali Koç'un oturma şekli ister istemez eleştiri konusu olacaktır. Ama o da bir güç gösterisi Aziz Yıldırım'a karşı yapıyor. Ben orada Ali Koç'un özellikle oturmasından çok Aziz Yıldırım'a yönelik hani sağlığınız iyi mi gibi aslında o bir şey, o ifadeyi kullanmıyorum ama o niye onu anlattığının yani pek sağlığın yerinde değil, yani kafan yerinde değil gibi şeye karşı, Aziz Yıldırım'a karşı bir çıkış yaptı. Bence esas yaralayıcı konunun ben bu olduğunu düşünüyorum. Yani bu davranış Ali Koç'un kongrede yaptığı çok doğru bir yaklaşımdı. Çok net bir tavır sergiledi. Özellikle bu maddeler konusundaki Ali Koç'u aynı Ali Koç olarak gördük. Bir ay önceki Ali Koç'la şimdiki Ali Koç aynı Ali Koç, tutarsız davranmadı. Ama o doğrusunu kendi bu yaklaşımıyla tartışılır hale getirdi. Yani o doğrusu hiç konuşulmuyor. Aslında Ali Koç'un 7 yıllık serüveninde de bu ve buna benzer birçok örnek var. Kendi doğrusunu yaptığı bir şeyle ya da söylediği bir şeyle üstünü örten, kapatan hale gelen bir Ali Koç görmüştük. Bence final konuşması çok iyiydi. Devamında o Aziz Yıldırım'a değil de daha çok kendisine zarar verdi. Ama Aziz Yıldırım da tabii buraları bırakmıyor.
7 yıllık bilançonun, 7 yıllık kendisinden hesap sorulma tarzının peşini bırakmıyor. Bırakmayacak bence. Bu ve buna benzer tepkilere devam edecek. Ve ısrarla diyor ki açıklayın kardeşim borcu diyor. Orada bir şey var. Kendince bir şey var orada. Onu da göreceğiz. Ama Ali Koç da bunu da biliyorum, söyleyebilirim. Bu konudan çok rahatsız. Yani bu borç meselesinden batık kulüp bıraktı falan. Bayağı buralara müdahale ederek hayır ben böyle bir şey yapmadım. Ben iyi bir Fenerbahçe, mali anlamda iyi noktaya gelmiş bir Fenerbahçe bıraktım diyerek buralarda sürekli düzeltme yapmaya ve bu çerçevede herhangi bir şekilde kendisine bir eleştiri gelmesine tahammül olmadığını söyleyeyim.
Abi biraz da Fenerbahçe'nin futbol kısmına geçmek istiyorum. Saha içine geçmek istiyorum. Karagümrük'le oynanan mücadelede aslında yine eleştiriler Tedesco'nun üzerindeydi. Futbolcuların da üzerindeydi. Hem Szymański hem penaltının başına geçerken Talisca'ya yönelik protestolar oldu. Acaba Szymański ve Talisca ile yollar ayrılıyor mu Fenerbahçe'de? Ben de bunu sana sormak istedim.
Ayrılması için bir kere bu oyunculara teklif gelmesi lazım. Belki Szymański'yi yollarsın da teklif geldiğinde Talisca'yı yollama konusu çok kolay değil. Çünkü çok büyük bir para alıyor. Fenerbahçe sürekli bir suçlu arıyor. Szymański, Talisca. Şu anda özellikle Szymański hedefte olan oyunculardan bir tanesi. Yarın öbür gün bunu da kadro dışı bırak diyecekler. Yani Fenerbahçe'nin özellikle mevcut ruh hali sağlıklı değil. Niye? Çünkü sürekli bir şey var, problem var. Başarı gelmiyor. Tatmin edici bir durumda değil. Tribünlerde de bunu görüyorsun. Yani başta dedim ya Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki taraftar farkından. Maçta şöyle başlıyor taraftar. Mesela maçın öncesinde taraftar çok daha iyi Fenerbahçe'de. Maç sırasında çöküyor. Niye? Çünkü sahada onu mutlu eden, sahada ona umut veren bir şey yok ve Fenerbahçe'de açıkçası söyleyeyim ciddi bir şey de var. Erozyon da var. O ne biliyor musun? Fenerbahçe eğer yani böyle giderse bu sene biz yayıncılar açısından büyük bir problem var. Çünkü Fenerbahçe kitlesi artık izlememeye başlıyor. Yeter diyor. Yeter diyor yani. Ben bunu izlemeye artık tahammül edemiyorum. İyi bir şey duymak istiyor artık. Yani sürekli kötüyü almak istemiyor. Haklı olarak. Bazen zaman zaman yükselecek, bazen düşecek. Dolayısıyla taraftarın abi geliyor, destekliyor, bir şey istiyor, bir şey talep ediyor. Sürekli senin yanında. Hiçbir şey olmuyor. Bırakalım da taraftar da kendi derdini anlatsın. Biraz bağırsın, biraz protesto etsin. Yani kadro dışı bırakmak takımı kendine getirmekse taraftarın protestosu da niye takımı kendine getirmesin ki? Kimse kızmayacak, kimse gücenmeyecek. Herkes bu işi çok büyük maliyetlerle yapıyor. Çok büyük para kazanan ve çok büyük bir itibarla bu iş yapıyor. Yani Szymański Fenerbahçe'de iyi para kazanan oyunculardan bir tanesi, itibar gören oyunculardan bir tanesi sokağa çıktığında. Talisca keza aynı şekilde. Dolayısıyla iyi olmak zorundalar kardeşim. Başka çaresi yok. Fenerbahçe'de mesele bu takımın bir an önce kendisine gelmesi gerekiyor. Bir an önce kendisine gelmesi gerekiyor. En büyük problemlerden bir tanesi bu. Uyuşuk, vazgeçen, bırakan, ya nasıl olsa işte bugün işimizi yaptık hadi evimize gidelim kafasında olan bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Mücadele iradeyle daha da güçlenir. Fenerbahçe iradesini kaybetmiş görünüyor. Daha iradeli bir takıma ihtiyaç var. Daha güçlü bir takıma ihtiyaç var. Küsen, kızan değil. Sen iyiysen taraftar da senin yanında. Ama kötüysen taraftar da hop kardeşim ne olacak?
Ne oluyor diyecektir. Dolayısıyla bu protestoları ben haksız olarak nitelendirmem. Fenerbahçe ile ilgili hani bu ayrılır mı bu ayrılır mı dedin. Ben şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe ile ilgili problemlerden bir tanesi şu. Eğer Fenerbahçe'de bu kadro olmazsa Fenerbahçe'nin bu kadroyu dağıtması çok zor. Çok zor. Yani Fenerbahçe bu kadroyu bir an önce toparlamalı. Çözüm bence Fenerbahçe kadroyu dağıtması değil. Fenerbahçe çünkü kadroyu dağıttın, bu maliyetleri karşılaman, bu maliyetlerle takımı dağıtman mümkün değil. Bu maliyetlerle, bu yüksek maliyetli kadroyu bir an önce Fenerbahçe toparlamalı ve buradan bir başarı hikayesi çıkarmak için uğraşmak zorunda, başka seçeneği olduğunu düşünmüyorum. Bu kadroyu dağıtırsan 2-3 yıl boyunca, belki 4 yıl boyunca Fenerbahçe kolay kolay kendine gelemez. Çünkü alacaklarına vereceğin parayla yollayacaklarına vereceğin para arasında en az 2-3 kat fark olacaktır. Dolayısıyla Fenerbahçe burada artık suçlamayı, boğmayı, yerin dibine sokmayı bırakıp bir an önce buradan biz nasıl daha faydalanabiliriz'e bakmak zorunda.
Abi Beşiktaş'a değinmek istiyorum. Bu akşam onlar da erteleme maçına çıkacaklar Konyaspor deplasmanında. Ama hafta sonu aslında bir tartışma konusu vardı. Yayıncı kuruluşta birinci kanal ve ikinci kanal konusu. Beşiktaş Gençler Birliği kendi evinde 2-1 mağlup oldu ve maç sonunda da aslında
Bu alınganlığın sebebi nedir abi? Ya ben anlamıyorum biliyor musun bazen. Ben birinci kanalda yayınlandım. Sen ne oldu şimdi? Beşiktaş birinci kanalda yayınlansaydı ne olacaktı? Yaşadığı şey daha büyük şey diyecek miydik? Vay bak birinci kanaldan yayınlandı, rezil oldu mu diyecektik yani. Nedir bu, ben anlamıyorum yani. Vay ben niye birinci kanaldan yayınlanıyorum? Vay o niye ikinci kanaldan? Abi büyüklük buralarda caka satmak değildir. Büyüklük çıkıp oynamaktır. Değiştirmektir. Güçlü oynamaktır. Yenmektir. Sen hem bunu yapamayacaksın hem sürekli vır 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 konuşacaksın. Çünkü bu kamuoyu değiştirme pratiği. Bunun da sebebi şu. Talimatlarda öyleymiş. Aynı takımların saatleri, aynı maçları aynı saate denk gelirse eğer. Şimdi burada ne yapıyorlar? Senin puanın kaç? 5 diyelim. 7. Benim puanım 7. Senin puanın kaç? 6. Sen Beşiktaş'sın, ben Trabzon'um. Benim puanım senden daha yüksek olduğu için ben birinci kanalda oynuyorum. Sen düşük olduğun için sen ikinci kanalda oynuyorsun. Bu protokolde var. O zaman koydursaydınız. Beşiktaş kesinlikle ikinci kanalda oynamaz, birinci kanalda oynar diye. Nedir abi bu? Boş muhabbetin, kulüpler açısından söylüyorum, boş muhabbetin zirvesi. Biz orada değiliz, buradayız. Burada olmalıyız. Bunu Ahmet Ağaoğlu da yapıyordu bir dönem. Ne oldu? Buralar şey değil, çözüm yeri değil. Çözüm yeri saha. Sahada çözemediğin şeyi dışarıda kamu yaratarak çözemezsin kardeşim. Bu kadar basit. Gerçekten de bugün kulüplerin iletişim tarafında bazen hani buralardan bir yangını yaparım. Hep böyle sosyal medyaya oynamak. Oynadığınızda ne oldu? Sonra o taraftar dönüyor sana diyor ki sen ne yapıyorsun diyor. Beşiktaş bağıra bağıra geliyorum diyordu maç. Yenileceksin diyordu. Yani 60'tan sonra düştü. Adamlar 1-1 buldu. Belli ya, adamlar geliyor, atacaklar yani.
Dolayısıyla <laughs> buralardan bir şey çıkmaz. Sonuç çıkmaz ki az önce şeyi de söyledim. Yani bu işin nasıl yapıldığını da anlattım. Federasyonla beIN Sports'un anlaşması böyle. Haklı adamlar da. Neye göre? beIN Sports'ta diyor ki ben diyor zaten Sergen Yalçın biraz ondan onun önünü yaptı ama beIN Sports'ta diyor ki ben diyor bu tartışmanın içine niye gireceğim ki? Kim iyiyse birinci sırada o oynar. Birinci kanalda. İkinci sırada olan takım ikinci kanalda oynar. Üçüncü sırada olan takım üçüncü sırada oynar. Bu kadar basit. Aynı saatte bu takımların maçları denk gelirse.
Gündem olan diğer maddelerden bir tanesi de MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu'nun Sivasspor Teknik Direktörü Osman Zeki Korkmaz'ı araması oldu.
<laughs> Olay müthiş ya. Şimdi bak ne oldu bir gün. Bir gün Konyaspor Fenerbahçe maçı var. Tam sözünü hatırlamıyorum da. O zaman Play Spor'a da iş yapıyoruz. Konyaspor'un hocası da İlhan Palut. İdman sahasında İlhan Palut basın mensuplarının sorularını yanıtlıyor. Ya öyle bir cümle kullanıyor ki, tamam mı? Yani orada bir konuşurken belki kafası dalgın falan. Komik aynı zamanda, tamam mı? İronik ve komik bir şeydi ifadesi vardı. İşte ve dediğinin tam tersi çıktı maçta. Yani hoca şeyi anlatıyordu. Yani diyor biz maçın başında gol atmak istemiyoruz gibi bir ifade, yani sonuç oraya geliyor sözlerinden. O maçta da tak diye gol attılar, tamam mı? Sonra o videoda viral oldu. O Konyalılardan böyle şeyler geliyor, mesajlar geliyor. İşte ezeriz, geçeriz, biz büyük takımız falan filan, siz altında kalırsınız gibi ifadeler var. Ya dedim ki ben de, ya adamın kendi sözü bu, kendi sözünü veriyorsun. Sonra İlhan Palut çıktı basın toplantısına. Dedi ki, ya dedi tabii hocalık yapacak zamanımız var ama dedi insanlara dedi Türkçe öğretecek zamanım yok. Bu vesileyle İlhan Hoca'ya o videosunu tekrar iade ediyorum. Bir izlesin bakalım. O Türkçe'de bir sorun var mı yok mu? Biz de o kadar acemi değiliz. Biz de o kadar dil bilmez de değiliz demiştim. Şimdi aynı şeyi söylüyorum. Dolayısıyla kamuoyu önündeysen kullandığın cümlelerin de ne anlama geldiğini, yani konuştuğunu kulağın duyacak. Doğru mu Emre? Duyacak. Ben burada konuştuğum her şey kefilim. Ben öyle demeye çalıştım demem. Diyeceksen burada diyeceksin kardeşim. Kendini ifade edeceksin. Doğru ifade edeceksin. Şimdi Osman Zeki Korkmaz'a geliyoruz. Şimdi onu isteyenler izleyebilir. Ben şunu anlıyorum. Hakemler bizi doğuruyorlar. MHK Başkanı da buna neredeyse ortak oluyor. Müdahale etmiyor. Basın toplantısında söylediği şey bu. Sonra ya ben onu demek istemedim. Yo yo, çok açık olarak bunu söylüyorsun. Peki sonra bu telefon araması nasıl oluyor? Onu da söyleyeyim. Tahir Kum anlattı. Sports Dijital'de yayın yaparken dedi ki Sivas'ın başkanı federasyona gidiyor. Mecnun Otyakmaz biliyorsun eski Sivas'ın başkanı. Burada bu konular, hakemlerle ilgili konular konuşuluyor. Ama sonra Osman Zeki Korkmaz da lafı çevirdi. Biz orada hakemlerin kararları değil de davranışlarından rahatsızız. Vücut dillerinden. Ne oldu göstersinler. Hakemlerin neler dediklerini falan biz de iyi görüyoruz. Yani hakemler tamam da vurun abalıya da değil yani. Bunlar da insan. Onların da hakkını, hukukunu koruyacağız. Hakemin vücut dili kötüyse eğer eleştirelim de hocalarınkini ne yapacağız peki? Hocalarınkini ne yapacağız? Niye o sahipsiz ya? Hakem sahipsiz ya.
Maç içerisinde taraftarı da arkana aldığın zaman el, kol, o, bu, Allah ne verdiyse dümdüz gidiyorsunuz. Gitmiyor musunuz? Gidiyorsunuz. Sen hiç nadirdir de mutlaka vardır da soyunma odası koridorlarında hakemlerin şeylere ayar çektiğini duydun mu? Hocalara falan. Duymadın. Ben de duymadım ama hocaların ayar çektiğini duydum. Neler söylüyorlar? Dolayısıyla vücut dilinden rahatsızlarmış. Bunu söylemişler. Hemen federasyon başkanı da Mecnun Bey de ya böyle bir durum varsa MHK başkanını çağıralım demiş. MHK başkanı da gelmiş. Doğru demiş. O arada aramış. Öyle diyor çünkü aradı diyor beni. Konuştuk falan. Ve demiş ki gerekeni yapacağız. Böyle bence servis edilen bilgi, anlatılan şeyde bir yumuşatma da var. Ama ben öyle anlamıyorum. Osman Zeki Korkmaz anlattığı şeyle sonra anlatmaya çalıştıkları şey arasında dünya kadar fark var. Burada iki sorun var. Bence tek bir ana önemli bir sorun var. Şimdi hoca bundan şikayet edebiliyor mu? Edebiliyor. Bir de ne diyor? Ankara'dayım diyor zaten. Bununla ilgileneceğim diyor. Yakışıyor mu şimdi size bu? Ankara'dan mı idare ediliyor Osman Hocam? Ankara'dan mı idare ediliyor Türk futbolu? Ha, Ankara'dan şeyin kafasına basacaksın. MHK Başkanı'nın kafasına basacaksın. Bastıracaksın ve sonuç alacaksın. Ben de o zaman böyle söylüyorum çünkü kendi sözlerim bu şekilde. Bu birincisi bu, bir sorun bu. Ki Osman Hoca da yani ben izliyorum basın toplantılarını falan. Çok dengeli bir şeyler anlatmaya çalışan, doğru anlattığını düşündüğüm insanlardan bir tanesiydi. Belli ki bir gücün arkasında olduğunu biliyor. Böyle çatır çutur konuşuyor. MHK Başkanı'ndan hesap soruyor. MHK Başkanı da arıyor. Bunları çözeceğiz diyor. Bak bu MHK Başkanı ile ilgili ben geçen yıldan beri söylüyorum. Kendi kadrolaşmasını yaratıyor kardeşim. Bak yine söylüyorum. Kendi kadrolaşmasını yaratan bir MHK Başkanı var. Gitse de bu MHK Başkanı'nın yarattığı bu kadrolaşma devam edecek. Türk futbolunun üzerinde etki etmeye de devam edecek. Bir tür kadrolaşma faaliyeti. Böyle bir faaliyetin olması Türk futboluna zarardır. Çünkü kadrolaştığın zaman sen o koltuklarda olmasan bile senin dışarıdan müdahale edebildiğin adamlar haline geliyorlar. Buraya bir müdahale edilmesi gerekiyor. Geçtiğimiz dönemlerde Cüneyt Çakır'ın babası için yıllarca konuşulan meseleydi. O dönemki hakemlerin hepsi çıkıp o benim önümü kesti, bu benim önümü kesti gibi konuşurlardı. Yeteneğe göre demek ki burada hareket edilmiyor. Güce göre hareket ediliyor. Bu adam da kendi kadrolaşmasını yaratıyor. İki, bu adamın tarzı bu zaten. Korktuğu anda, baskıyı gördüğü anda hemen her tarafı yumuşatmaya çalışıyor. Kim bilir, soru şu. Kim bilir bugüne kadar kimlere aradınız? Tabii ki bu arada kulüpler, hocalar hakemlerden şikayet edecekler. MHK Başkanı da arayabilir. Burada da bir problem yok. Burada da bir problem yok. Arayabilir ve durumu izah etmeli de zaten. Amir kimse ben şikayet ettiğim zaman Burada MHK Başkanı'nın izah etmek gibi bir yükümlülüğü vardır. Ama mevzu şu. İzah edildikten sonra ne oluyor? Yani bizim hakemimiz şu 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 nedenlerden ötürü bu hatayı yapmıştır. Eğitim seminerlerinde bu hakemlere kardeşim bakın şurada şunu yapıyorsunuz. Bu adamlar da şikayetçi, haklılar denmesi kadar normal, doğal bir şey yok. Ama hani buralarda gerekenler yapılıyor. Öyle diyor ya çünkü ben gerekeni yapacağım demiş, bilmem ne demiş. Buralarda mesele şu. Bunlar ne mesela? Başka hangi takımlar için böyle bir durumda gerekeni yapıyorsunuz ve de ya da yaptırmak istiyorsunuz? Sorun bu. Bu işin bu kadar kaynamasının nedeni bu. Şimdi bu bir veri. Geçen yıllarda da vardı bu belli başlı veriler. Bundan sonra da olacaktır. Şimdi bu veriyi bakalım kim nasıl kullanacak? Galatasaray benim gördüğüm buraları iyi işliyor. Topluyor. Yani öbür gün tak önüne koyacak. Ben şeyi çok merak ediyorum. Fenerbahçe buralarda kurumsal anlamda geçtiğimiz yıllardan beri bu hafızasını nasıl toparlayacak? Mesela bununla ilgileniyor mu Fenerbahçe? Çok merak ediyorum. Yanıtım hayır. Çünkü böyle becerileri yok. Ali Koç son dönemde öğrenmişti bu işi. O da gitti. Şimdiki yönetim ben böyle bir becerisi olduğunu düşünmüyorum. Bu arada beceri derken beceriksizlik anlamında değil. Bu bir tecrübe meselesidir, okuma meselesidir. Ne oluyor, ne bitiyor, işin içerisinde olma meselesidir. Arşive sahip olma meselesidir. Yani bir uzmanlaşma meselesidir. Buralarda bakalım kimler nasıl reaksiyon alacaklar. Önümüzdeki günlerin konusu aynı zamanda bu olacaktır.
Takip ediyor olacağız biz de SkySpor ailesi olarak.
Evet.
Abi eklemek istediğin yoksa Sky Panorama'nın sonuna geldik.
Ağzına sağlık.
Sky Spor'a abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.